Selam. Bugün aldığım alışverişlerimi göstereceğim. Bugün neler aldım? Bu kadarcık hesap faturalarım, yani fişlerim. Bunları atmadım. Atmak istemiyorum. Bakalım kaç lira harcamışım. Gratisten yüz yetmiş sekiz lira harcamışım. Daha sonra bin lirada bir iç giyim mağazasından harcadım. Ee, yüz elli lirada neredeymiş bu? Ee, bir kalem almıştım, makyaj kalemi. Onu yüz elli mi yetmiş lira mı ne harcamışım. A C Waikiki'den de tam toplam dört yüz on iki lira harcamışım. dört yüz on iki T L nokta doksan yedi kuruş. Bunu harcamışım. Bakalım neler almışım, size gösteriyorum. Bir çift çorap. <laughs> Bunların meyve desenleri var. Çok sevdim. Bunları A C Waikiki'den aldım. Böyle göstereyim. Çok hoşuma gitti. Canım çoraplarım benim. Sonra saçlarımı bazen düzleştirdiğim için kendime Pantene'in yağından aldım. Bu da gratis'te indirimdeydi. Ee, bir ne kadar da hatırlamıyorum ama bir miktar alışveriş yapanı yüz lira falandı. Diğer ben Elsev'inkini kullanıyordum. Elsev'inkini seviyordum ama o da yüz seksen civarı falandı. Onun kremi de öyleydi. O yüzden onun yağını almadım. Pantene'inkini almak istedim. Aldım. Ee, sonra kibrit kıvırcım yoktu. Kibrit kıvırcısı aldım. Bu eskidi, bunu atacağım. Kendime bir tane kibrit kıvırcısı aldım. İkinci olarak bunu zaten önceden almıştım ama bunu hiç dudak parlatıcısını hiç beğenmedim. Almasaydım keşke dedim ama mecburiyet aldım. Güzel olur diye düşünmüştüm. Sonra işte bugün alacaktım bir tane ruj. Vazgeçtim. Çünkü çok pahalıydı. Kaç liraydı? üç yüz elli lira falandı yani. Bir, bir dudak parlatıcısını o kadar veremem. Yani veririm de şu an veremem yani. <laughs> Başka zaman kalem aldım. Bu da şuraları falan parlatıyor. Çok hoşuma gidiyor. Bunun beyazı vardı bende. Beyazını göremiyorum şu an. <laughs> Şu kalem. Ama daha bunu kullanmak istemiyorum. Biraz eskidi gibi geldi. O yüzden bunu aldım. Hoş bir kalem bence. Bunu kullanabilirim. Diğer aldığım şeyleri göstereceğim. Bir tane crop aldım. Bu şekilde. Buna da iki yüz elli lira verdim. Biraz üzgünüm açıkçası bu iki yüz elli lira verdiğim için. Çünkü şuna bir dakika. Buna da üç yüz lira ver, pardon yüz lira verdim, özür dilerim. Buna da yüz lira verdim. Keşke buna da yüz lira <laughs> verseydim. Aldım. Toplamda bugün bayağı bir para harcadım. Bakalım bir dahaki ay ne olacak. Bir de toka aldım kendime. Normalde başka tokaları beğenmiştim. O da elli liraydı ama bunları almak istedim. <laughs> Şöyle takayım. Buna yirmi beş lira verdim.
Buna da yirmi beş lira verdim. Toplamda elli lira falan harcamış oldum. Gayet güzel oldum bu arada. Küçük kızken de oldum. Bunları beğendim. Bu kadar. Parfüm alacaktım. O da üç yüz elli lira falandı. Bugün almak istemiyorum. Başka bir zaman almayı düşünüyorum onu da. Bu şekilde.